Şimdi kamu harcamalarının diğer tasnif biçimlerine bakacağız değerli can. 3 ana sınıflandırma olan idari, organik, fonksiyonel, işlevsel ve bilimsel iktisadi tasnifi gördük. En önemlisi onlar. Fakat bu diğer tasnif biçimlerinden de sınavda soru geliyor. Önce diğer tasnif biçimlerini anlatacağım size. Sonra ünitemizle ilgili bazı temel kavramları görüp artık kamu harcamaları ünitesini bitireceğiz. Peki önce diğer tasnif türlerine bakalım. Diğer tasnif türlerinden ilki olağan olağanüstü ayrımı. Bunun ne olduğunu aslında biliyorsunuz. Ben tanımlayayım, ne olduğunu siz düşünüp söyleyin, siz yanıtlayın. Olağan harcama demek, rutini olan, öngörülebilen ve faydası kısa dönemde tükenen harcama demektir. Bak neymiş? Rutin var, öngörülüyor, faydası kısa dönemde tükeniyor. Olağan harcama eşittir cari harcamaya. Olağanüstü harcama demek, rutini olmayan, öngörülemeyen, faydası uzun döneme yayılan harcama demektir. Bu ne? Yatırım harcaması. Bunu bilin. Bununla ilgili her soruyu rahatlıkla yaparsınız. Olağan harcama cari, olağanüstü harcama yatırım harcamasına eşittir. Bu kadar basit. Sınavda size soruyorlar. Aşağıdakilerden hangisi olağanüstü kamu harcamasıdır diye. Tabii olağanüstü kamu harcaması deyince herkesin gözü seçeneklerde savaş, doğal afet, felaket filan arıyor. Seçeneği şöyle yazmış. Faydası devamlılık gösteren harcamadır. Bakın bu doğru. Verimli verimsiz ayrımı aslında çarpanla ilgili değerli can. Ve çarpan bizim iktisatla ortak konumuz. Makro iktisatta değerli hocanız anlatıyor. Maliye politikasında da çarpanı ben anlatacağım size. İki derste de çarpandan soru geliyor. Fakat çarpan etkisine yol açan şey kamu harcamaları olduğu için asıl anlatım maliye politikası ünitesine bırakmakla birlikte burada da bazı temel hususlardan bahsetmek gerekiyor. Verimli verimsiz ayrımında sadece şimdilik tanımı bilmek yeterli ve gayet basit bir tanımı var. Çarpanın formülü işlemi ileride göreceğiz. Dercan şöyle. Kamu harcaması milli geliri arttırıyorsa verimli, etkilemiyorsa verimsizdir. Bu kadar basit. Kamu harcaması milli geliri arttırıyorsa verimli, etkilemiyorsa verimsiz. Azaltması gibi bir şey söz konusu değil zaten. Değerli can, harcama deyince para harcamanın kendisi, yani devletin ekonomiye para aktarmasının kendisini anlayacaksınız. Yoksa bunun sonuçları, etkileri falan değil. Dolayısıyla devletin ekonomiye para aktarması milli geliri ya arttırır ya etkilemez. Eğer arttırıyorsa verimli, etkilemiyorsa verimsizdir. Zorunlu ihtiyari ayrımı ise gayet basit, adından anlaşılıyor. Kamu kurumunun yapmak zorunda olduğu, seçme serbestisinin olmadığı harcamalara zorunlu harcamalar denir. Ama yapıp yapmama konusunda serbestliğe bağlı olan harcamalarsa ihtiyari harcamalardır.
Peki kamu harcamalarının diğer tasniflerini de görüp artık ünitemizi tamamladık. Ünite ile ilgili bazı temel kavramlardan bahsedeceğim. Bu temel kavramların sınavda soru olarak gelme ihtimali olsa da aslında bu biraz düşük bir ihtimal. Bunları bilmek bizim kazanımımıza ve ileriki ünitelerde işimize yarayacak. Asıl olarak bu sebeple bahsediyorum. Ve ilki fayda maliyet analizi. Fayda maliyet analizini işletme bölümü mezunlarınız bilirsiniz. Fayda maliyet analizi aslında işletmede okutulur. Finansal yönetim, işletme finansman adıyla verilen ağır bir ders vardır işletmenin dersi. Orada verilir fayda maliyet analizi. Yani fayda maliyet analizi aslında şirketler tarafından kullanılır. Çünkü şirketlerin yatırım kararı alırken amacı kar elde etmektir. Hangi projenin daha karlı olduğunu ölçebilmek için fayda maliyet analizinden yararlanırlar. Yalnız ilginç olan şey şu, devletler de fayda maliyet analizi kullanıyor. Üstelik bırakın Türkiye gibi ülkeleri, 3. dünya ülkeleri bile artık yatırım kararı verirken fayda maliyet analizinden yararlanıyor. Peki neden? Devletin amacı kar elde etmek değildir. Devletler neden yatırım kararı alırken fayda maliyet analizi kullanır? Evet, devletin amacı kar elde etmek değil, bu doğru. Fakat devletin elindeki kıt kaynakları doğru alanlara aktarması, kıt kaynakları verimli çalıştırması gerekir. Hangi alanda üretim yapmanın daha doğru olduğunu tespit edebilmek için devlet de fayda maliyet analizi kullanıyor. Ama bu analizi kamu kesiminde kullanmak piyasadaki kadar kolay değil. Çünkü kamu kesiminde şu ikisinden birini tespit etmenin önünde güçlükler var. Peki hangisini tespit etmek güç? Biliyorsunuz bizde bedavacılık sorunu var. Faydayı tespit etmenin önünde güçlükler var. Fakat değerli can, bazı yöntemlerle faydayı tespit edip bu analizi yapmaya çalışıyoruz. Eğer fiyat oluşmuyorsa da, yani fiyatı oluşmayacak bir üretimse de gölge fiyatla, tahmini fiyatla analizi sonuçlandırmaya çalışıyoruz. Böylece hangi alanda üretim yapmanın daha doğru olduğunu tespit edip kaynakları israf etmemiş, verimli alanlarda kullanmış oluyoruz. Mali tevzine gelince, mali tevzin bizim gibi üniter devlet yapısına sahip ülkelerde vardır. Değerli can, mali tevzin gerçekleştirilecek hizmetlerin ve yapılacak harcamaların merkezi yönetimle yerel yönetim arasında pay edilmesi demektir. Yani görev dağılımı yapılması demektir mali tevzin. Merkezi devlet hangi hizmetleri sunacak? Yerel yönetim hangi hizmetleri sunacak? Kim ne kadar harcama yapacak? Merkezi yönetimle yerel yönetim arasında görev dağılımı yapmaya mali tevzin, akçal denkleştirme denilir. Subsidiyaliteyi bize Avrupa Birliği önerdi. Uzun yıllar oluyor Avrupa Birliği bunu tavsiye edeli.
Ben de eskiden derste daha ayrıntılı anlatıyordum. Fakat gittikçe azalttım, sadeleştirdim. Artık yalnızca tanımlıyorum. Çünkü bu geçen uzun süre boyunca hiçbir sınavda sorulmadı. Tabii ben sadece maliye sorularını takip ediyorum. Kamu yönetiminde sorulmuş olabilir, bunu bilmiyorum ama maliyede soru olarak gelmedi. Değerli can, subsidiyelite hizmetlerin mümkün olan en yakın yerden verilmesidir. Yani subsidiyelite yerel yönetimin güçlendirilmesidir. Şimdi Avrupa Birliği diyor ki yerel yönetim halka daha yakındır. Halkın ihtiyaçlarını daha iyi gözlemler, daha hızlı karşılar. Dolayısıyla yerel yönetim güçlendirilmelidir. Değerli can, herhangi bir ülke için diye ya da objektif bir yerden durup bakınca bu tabii çok makul, çok mantıklı bir öneri yerel yönetimi güçlendirmek. Fakat haklı olarak konuyu Türkiye özelinde ele alınca Türkiye'de yerel yönetimi haddinden fazla güçlendirmek üniter devlet yapısına zarar verebilir. O yüzden Türkiye haklı olarak subsidiyeliteye temkinli yaklaşır. Çarpana gelince dediğim gibi çarpan konusunu aslında maliye politikası ünitesinde işleyeceğiz. Ama madem çarpan etkisine yol açan kamu harcaması, o zaman çarpanı bu ünitede bir tanımlayalım. 2008 küresel krizinden sonra bir kamu spotu yayınlanmıştı, hatırlar mısınız? Alın, verin, ekonomiye can verin. Değerli can, ana haber bültenlerinden tutun da en saygın gazetelerin sayfalarına, hatta sokaktaki insanlara kadar herkesin alay ettiği bir reklam filmi olmuştu. Oysa bu reklam filminde alay edilecek bir husus yok. Reklam filmi hepimizin kabul ettiği iktisadi bir gerçeği, basit Keynesyen modelin çarpan mekanizmasını anlatıyordu. Şimdi reklam filminde şöyle diyor. Sen bir simit alırsın, simitçi çocuk kazanır. Simitçi çocuğun simit aldığı fırın kazanır. Onun un aldığı fabrika kazanır. Onun buğday aldığı... Ben sadece bir simit almıştım. Benim simit almamın olumlu etkisi yayılarak bütün ekonomiye ulaştı. İşte ilave birim harcamanın yayılarak bütün ekonomiye ulaşan bu genişletici etkisine çarpan etkisi denilir. Yalnız çarpan maliyecilerin böyle çok hassas, duygusal yaklaştığı bir konu. Yani öyle çarpan falan deyip geçmeyin. Şimdi göreceksiniz insanlar çarpanı mum ışığında falan yorumluyor. Çarpanın bizde farklı adları, değişik anlamları var ve bunlar da sınav sorusu. Bakın örneğin pump priming KPSS sorusu, tulumba etkisi mali hizmet uzman yardımcılığı sorusu, kelebek etkisi milli emlak uzman yardımcılığı sorusu. Yani diğer adları ve anlamları da bizde sınav sorusu. Peki önce tulumba etkisine bakalım. Değerli can, tulumba etkisiyle pump priming aynı anlama geliyor. Bu İngilizce karşılığı. Pump priming emme basma, tulumba demektir bilirsiniz. Yani ikisi aynı anlamda. Hiç köyde tulumbadan su çıkardınız mı değerli can?
Şimdi bir köyden geçiyorsunuz, diyelim ki tulumba gördünüz. Aa ne otantik bir şey, ben şuna bir basayım tulumbadan su çıkarayım diye basarsanız evet tulumbadan su çıkar. Ama gece köyde uyuyup da sabah uyandığınızda gece boyu tulumba kullanılmadığı için sabaha kadar tulumbadaki bütün su çekilmiş olur. Sabah siz tulumbaya ne kadar bassanız tulumbadan su gelmez. Sabah tulumbadan su getirebilmek için tulumbaya birkaç tas su dökmek gerekir. İşte çarpanı sabahları tulumbaya dökülen o birkaç tas suya benzetiyorlar. Nasıl birkaç tas su tulumbadan su getiriyor da tulumba ailenin gün boyu su ihtiyacını karşılıyorsa siz de ben simit aldım ya sakız almıştım diye küçümsemeyin. Yaptığınız ufacık harcamalar da ekonomiyi kalkındırabilir. Kelebek etkisine gelince bu çok ünlü, bilirsiniz. Hatta bunun filmi de çekildi, Butterfly Effect. Siz izlemişsinizdir, ben izlemedim. Şöyle derler bilirsiniz değerli can. Dünyanın herhangi bir yerinde kanat çırpan ufacık bir kelebek bile dünyanın bir başka yerinde fırtına yol açabilir derler. Yani şöyle demek istiyorlar. Sakız alıyorum diye küçümseme. Aldığın sakız ekonomide fırtınalara yol açıp ekonomiyi genişletebilir. Daha bununla da sınırlı değil. Şimdi bazı maliyeciler diyor ki hani durgun bir suya taş atarsın, halka halka yayılır ya, çarpan ona benzer derler. Ya da bazı maliyeciler der ki hani kar topu yapar yuvarlarsın, büyür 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 ya, çarpan ona benzer. Yani böyle duygusal bir konudur. Ekonomik müşevvik etkisine gelince, şimdi müşevvikten kastettiğimiz değerli can kelime anlamı özendirici. Peki acaba kamu harcamasıyla özendirmeye çalıştığımız şey nedir? Kamu harcamalarıyla biz özel yatırımları arttırmaya, özel yatırımları özendirmeye çalışıyoruz. Aslında bunu da ünitenin içinde gördük. Sadece adını koyacağız. Hatırlarsanız ünite içinde bahsettik. Bir şehirde, sektörde veya bölgede özel yatırımları arttırmanın yolu neydi? Altyapı bayındırlık harcaması yapmaktır. Yani ekonomik müşevvik etkisine yol açan harcamalar altyapı bayındırlık harcamalarıdır. Ve ikinci ünitemizi tamamlamış olduk. Maliye teorisi ve kamu harcamaları ünitesiyle birlikte maliyenin toplam 10 soruluk kısmını tamamlamış olduk. Ve bundan sonra en önemli ünitemiz olan kamu gelirleri ünitesiyle devam edeceğiz arkadaşlar.